Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıfırdan Hayat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 1000 aboneye özel inşallah hayat hikayemi anlatmaya çalışacağım. Köye gelmemdeki en büyük sebeplerden birisi arkadaşlar sizin de aklınıza gelebileceği gibi. Ya dediğim gibi tabii ki ekonomik sıkıntılar. Onun yanında eşimin ailesiyle olan problemlerinden dolayı bunları da ekleyebiliriz. Bunun üstüne pandemiden dolayı oluşan ekonomik sorunlar. Ya bu kameraya pek alışkın değilim arkadaşlar. Onun için çok samimi olmaya çalışacağım. Fazla uzun tutmayacağım. Biraz kendimden bahsedeceğim açıkçası. Yaşım 26 arkadaşlar. İsmim Ufuk, soy ismim Bozkaya. Tokat Yeşilyurt Kuşçu kasabasında yaşıyorum. Eskiden kasabaydı, şimdi köy oldu. Buradan belediye kalktı. Nüfus azalınca, göç çoğalınca ama yavaş yavaş İstanbul'dan da buraya gelmeye devam ediyorlar tabi. Biliyorsunuz ortalık gerçekten çok kötü. Ülkenin ekonomisi nereye gidiyor? Bunu kimse akıl sır erdiremiyor. Eğitimimin belli bir kısmını köyde yaptım ben. 13-14 yaşına kadar burada yaşadım arkadaşlar. Ondan sonra İstanbul'a döndüm. Başarılı bir eğitim hayatım vardı. Köydeki okulu birinci bitirdim. Ondan sonra Tokat Erbaa'daki Fen Lisesi'ne 4. sırada yerleştim ben. O zamanlar SBS vardı. Başarılı bir hayatım vardı. İstanbul'a gittim. İstanbul'da eğitime devam ettim. Orada düz liseye geçtim. Burada büyük bir yanlış yaptım. Acemiydik, köyden yeni gelmiştik. Herhangi bir bilgim yoktu. İstanbul'da biraz arkadaşlar ben kendimi harcadım. Ama hiçbir zaman hayat mücadelesini bırakmadım. Bu yapı bende her zaman vardı. Liseyi bitirdim. Liseyi bitirdikten sonra üniversiteyi kazandım. Denizli Pamukkale. Bir yıl okudum orada. Bankacılık ve sigortacılık bölümünde okudum. Daha sonrasında dondurup askere gittim. Benim asıl hayatım askerden geldikten sonra başladı. Çalışmaya başladım. Altıma bir araba aldım. Hayatım çok güzel gidiyordu. Devam ediyordu Allah'a şükür. İnternetten elektronik ürünler satmaya başladım. Enucuzki.com diye bir sitem vardı. Bayağı bir paraya sahip oldum arkadaşlar o zaman. Samimi olmak gerekirse para insanı bozuyor mu? Gerçekten bozuyor. Benim hayatımda çok yanlışlar yapmama sebep oldu. Kendimi durduramadım. Ailemi ve kendimi çok sıkıntılara soktum. Yaklaşık 500-600 milyarlık borç ödedim ben. 24 yaşına kadar arkadaşlar. 3 sene için 25 yaşına kadar.
En son bir sene önce eşimle tanıştım. Eşimle biz daha önceden de konuşuyorduk. Yaklaşık 7-8 yıl önce de tanışıyorduk. Ama sürekli ayrılıp barışıyorduk ama aramızda bir sevgi vardı. O da beni çok seviyordu. Allah razı olsun. Eşimin ailesi pek yanlış anlamayın. Tabii ki insan içinde olduğu her şeyi kendisi yaşar. Pek samimi insanlar değildi. Ben söz nişan şeklinde evlenmeye tabi oldum ama kabul etmediler. Daha sonrasında eşimi ben kaçırarak evlendim. Bundan bir sene önce, tam bir sene önce eşimi kaçırdım ben. Kaçırdıktan sonra ailesi bize tabii ki düşman kesildi. Kızlarımla düşman kesildi. Daha sonrasında ben tekrardan izin verdim konuşmalarına. Ama yine hala bizim iyiliğimiz için değil, kötülüğümüz için uğraştılar. Böyle kişisel sorunlar yaşadık arkadaşlar. Eşim de bu arada çok sıkıntılara girdi. Tabii ki psikolojik olarak da yorgunluk geldi eşime. Hayatımız devam ediyordu. Ama ta ki pandemi süreci başlayana kadar benim de işim çok güzeldi arkadaşlar. Ben fabrikada çalışıyordum. Mekanik bakım teknikeriyim ben ve mekanik montaj ustasıyım. Yani kendimiz makine yapıp kendimiz toparlayabiliriz. Belgelerim var, her şeye dahilim. Olmadı. Ben de hatalar yaptım. Eşime karşı da aileme karşı da hala hata yapmaya devam ettim. Ama İstanbul'u hiçbir zaman sevmedim. Açık konuşayım. Hiçbir zaman samimi gelmedi. Çok kötü ortamlara da girdim. Çok çıkamayacağım ortamlara girdim ama destekler sayesinde bir şekilde düzelttim ve kendimi toparlamaya çalıştım. Ama tabii ki ben de kötü şeylere başvurdum. Aklınıza kötü şeyler gelmesin ama insanoğlu ister istemez şeytan uyup bazı şeyler yapıyor. Ben de yaptım. Ama hiçbir zaman hayatımı ve işimi bırakmadım. Seviyordum. Bunun için bir yerden kendimi tutup bir yere atıp kendimi kurtarmam lazımdı. Bunun için ekonomik sorunlar da dahil, eşimin ailesiyle olan sıkıntılarımız da dahil. Bu sebepleri göz önüne bulundurarak köye yerleşme kararı aldık arkadaşlar. Burada benim her şeyim var. Her şeyim derken arsam, evim, tarlam, ahırım, tüm imkanlarım var ama yanlış anlamayın, ben buraya 5 kuruş parasız geldim. Burada her imkanı değerlendirmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi diğer videolarda da arkadaşlar çevredeki ağaçları kestim. Ne bileyim bir gün yardıma gittim, çalıştım, elime geçen 100-200 lirayla gittim, evin erzağını dizdim. Her zaman mücadeleci insan oldum. Hiçbir zaman vazgeçmedim. Vazgeçmeyeceğim de.
Köy hayatına devam edeceğim. Köy hayatına devam ederken ilerleyen zamanlarda bir planım var. İlçe bize çok yakın arkadaşlar. İlçede oturup hem köy hayatını da devam ettireceğim. Böyle düşüncelerim de var. Tabii ki burada da yaşayacağım. Burada yaşamaya devam edeceğim. Şu an eşim ilçede iş buldu. Tekstilde çalıştığı için. Çalışmaya devam edecek. Ben de ilçede iş buldum arkadaşlar. Elimizi toparlayana kadar, hayallerimizi gerçekleştirene kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Aslında anlatacak çok şey var ama dediğim gibi yani hani yazsam kitap olur, yazsam roman olur hesabı. Bazen kitap yazmakta geçmiyor değil aklımdan. İnşallah kendimi toparlarsam kitap da yazacağım arkadaşlar. Hayatım çok farklı. Çok enteresan şeylerle karşılaştım. Bazı şeyleri videolara dökmek de istemiyorum. İnşallah kitap yazdığım zaman kitabı gönderirsem sizlere okursanız daha detaylı anlarsınız. Eşimden de ailemden de Allah razı olsun. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Ben onları hiçbir zaman yalnız bırakmayacağıma yemin ettim. Hep mücadele ettim arkadaşlar. Mücadele etmeye de devam edeceğim. Köye geldiğime hiç pişman değilim. Buradaki tüm imkanları değerlendireceğim. Burada kaymakama gittim, yardım istedim. Yapacaklar inşallah, Allah razı olsun. Burada köye dönüş desteğiyle ilgili 100 bin liraya kadar destek alma durumum var arkadaşlar. Direkt olarak zaten hayvancılığa başlayacağım o yüzden. Ama küçükbaş mı büyükbaş mı arasında kararsızım. Yani yorumlarınızı bu konuda gerçekten detaylı ve ince bir şekilde okuyorum. Gerçekten bilgilendirmeye ihtiyacım var. Ama birinci planımda şu an tavuk olarak geldim ben ama araştırmalarıma göre burada tavuklar bayağı bir hastalık geçiriyormuş arkadaşlar. Onun için tavuğu şu an ikinci plana attım. Birinci planda şu an büyükbaş hayvancılığa yöneldim. Süt ürünlerine göre yani bizim burada çökelik, yağ gibisinden süt, bunların satışını yapma niyetindeyim. Bizim burada bir de üzüm bağımız var, yaprak arkadaşlar. Onun da satışlarını yapmaya başlayacağım inşallah. Bu şekilde hayatımı geçindirmeye devam edeceğim burada. Pes etmeyeceğim. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Yani kanalımın çok büyümesini istiyorum. Bu benim için de çok büyük destek olacak. Elinizden geldiği sürece paylaşıp destek olup abone olup yorum atmayı unutmazsanız gerçekten arkadaşlar benim için de çok iyi bir şey yapmış olursunuz. Hepinize bol bol dua ederim. Bunlara ihtiyacım var. Her şeyin üzerinden özet şekline geçmek istiyorum arkadaşlar. Tabii eşim de gelebilirdi video ama gelmesini istemiyorum. Çünkü artık o da yoruldu. Bazı şeyler yaşadığından dolayı onun bazı şeyleri tekrardan gözünün önünden geçmesini istemiyorum arkadaşlar. Bu süreçte o da beni yalnız bırakmıyor. Ben de onu yalnız bırakmayacağım arkadaşlar. Burada hayatımızı sıfırdan kuruyoruz. Sıfırdan kurmaya da devam edeceğiz. Ama şuna emin olun, insan pes etmediği sürece Her şey oluyor arkadaşlar. Yeter ki bu hayatta pes etmeyin. Ben buna inanıyorum ve inanmaya da devam edeceğim. Allah herkesin yanında ve Allah kimseye kaldıramayacağı yük vermiyor arkadaşlar. Ben de çok şey geçirdim. Benim de psikolojim şu an alt üst ama güçlü durmaya devam etmek zorundayım. Çünkü benim bir sorumluluğum var, bir eşim var ve buna bakmak zorundayım arkadaşlar. Ve ilerleyen zamanlarda bir çocuğum olacak, bir evladım olacak. Ben bunların sorumluluğunu devam ettirmek zorundayım. Onun için hayatta hiçbir zaman pes etmeyin. Benim size diyeceğim son kelimelerim bunlar. Eşim birazdan herhalde bir melemen yapacak veya yemek pişirecek. Onun da videosunu buna eklemek istiyorum. İzlerseniz sevinirim. Hayatım bu şekilde arkadaşlar. Başarılı bir hayatım vardı. İnsan ne olacağım demeyecek, ne oldum diyecek hesabı. Bazı şeyler yaşıyoruz ama bunun da üstesinden geleceğime ben inanıyorum. Bu konuda yapacağım ilk ve son videom olacak arkadaşlar. Ondan sonra inşallah beni takip etmeye devam edersiniz. Bol bol like'larınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi arkadaşlar bir yemek videosuyla da devam ettireceğim. Video önerilerinizi de bekliyorum. Şu an imkanlarım kısıtlı arkadaşlar. Gerçekten sadece bir tane telefonla her şeyimi halletmeye çalışıyorum. İnternetim de kısıtlı. İnternet de çok çekmiyor. Yani nerelerden çektirdiğimi çektirmeye çalıştığımı görseniz var ya arkadaşlar, şaşarsınız yani. Onun için desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da çok güzel şekilde okuyorum arkadaşlar. Kaydaya da alıyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Eşim soba üstünde melemen yapacak. Bu alüminyum tava. Hemen ısınıyor zaten. Müzik eşliğinde size bu yemek videosunu izleteceğim arkadaşlar. Şöyle yağın cızırtısını da dinleyin. Bu bile insana zevk veriyor bu hayatı. He? Hemen nasıl eritiyor gördün mü?
Evet arkadaşlar, melemenimiz hazır. Bize afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.